Video oyunları oynamak her zaman eğlenceli değil mi Beast? Bak, Kar Kraliçesi ve Küçük Deniz Kızı birlikte oynayabilmeniz için kumandalarını getirdiler. Vay canına Beast! Kimse sana paylaşmanın önemsemek olduğunu söylemedi mi? Bu kadar mı? Video oyunlarından sıkıldın mı? Vay canına! Çok iyisin Pamuk Prenses. Olamaz. Başka nerede balon bulabilirsin ki? Ah bak, bu Beast. Topu var. Beast sadece yalnız oynamak istiyor, paylaşmayı bilmiyor. Topu alsan iyi olur Beast. Kendini şımartacak mısın? Sadece bir su şişesi var. Çok şanslısın. Baksana, Alice gerçekten yorgun ve susamış görünüyor. Su şişeni onunla paylaşacak mısın Beast? Çok bencilce. Anlaşılan Beast herkesi mutsuz ediyor. Yaşasın! Kar Kraliçesi ve Küçük Deniz Kızı parti veriyor. Oo, neler olduğunu bilmek mi istiyorsun? Gerçekten onları takip edecek misin Beast? Vay canına! Ne harika bir parti! Hadi dans edelim. Belki de sana davetiye göndermeyi unuttular. Oo. Neden seni içeri almıyorlar?
Çünkü paylaşımcı olmalıydın. Neyin peşindesin Beast? Bu sefer paylaşmaya hazır mısın? Seni içeri alacaklar mı? İşte gördüm Beast. Paylaşırsan her zaman eğlenirsin. Wow, küçük kırmızı başlıklı kız scooter'da eğleniyor. Değil mi Alice? Wow, çok havalı. Kırmızı başlıklı kız, Alice merak ediyor. Scooter'ını biraz ödünç alabilir mi? Hadi ama kırmızı başlıklı, sen zaten bugün tüm paketlerini teslim ettin. Ve Alice sana yarın scooter'ını problemsiz geri getirecek. Sen de işine geri dönersin. Gerçekten harika değil mi? Alice ekstra dikkatli olacak. Kırmızı başlıklı kız merak etme. Çok eğlenceli. Wow, ne hareket ama. Hey, oh hayır. İyi misin Alice? Görünen o ki bir şeyi yok. Ah hayır, scooter mahvoldu. Ve kırmızı başlıklının ihtiyacı var yarın. Paketleri teslim edecek. Belle, yardımına ihtiyacımız var. Alice kazayla kırmızı başlıklının scooter'ını kırdı. Düzeltebilir misin lütfen? Harika. İngiliz anahtarı. Far. Çekiç. Bu da ne? Ah? Belle, sen bir dahisin. İşte tam zamanında buradayız kırmızı başlıklı. Kaskını unutma. Ha, bu düğme ne? Scooter'ın şimdi ne kadar havalı kırmızı başlıklı. Hoşça kal. Biliyorum küçük deniz kızı. Bugün çok sıcak. Ah hadi ama. Bir tatlı su otomatı. Çok şanslısın Coral.
Hadi makine. Coral çok susadı. Ah hayır. Makine parayı yuttu. Bu işe yaramayacak Coral. Hayır Coral, yapma. Sıkışacaksın. Aa, aa, aa. Vay canına. İyi misin Coral? Elbette. Makine çalışmadı çünkü takılı değildi fişe. Şimdi şu soğuk suyu alalım. Sakın bana paranın bittiğini söyleme Coral. Bir madeni para bulmalısın. İyi bir koşu gibisi yok değil mi kül kedisi? İyi fikir. Spordan sonra su içmek önemlidir. Wow! Çok fazla olmadı mı? Bir tane daha mı kül kedisi? Çok garipsin. Yaşasın! Çabuk makineye gidelim.
Ha. Ha?
Ah hayır, bu boş. Ama nasıl? Olamaz, hepsini kül kedisi içti. Şimdi Coral'a içecek bir şey kalmadı ve o çok susadı. Bu son şişe. Sona mı sakladın kül kedisi? Wow! Teşekkürler kül kedisi. Paskalya tavşanının gizlediği Paskalya yumurtalarını kim bulacak? Alice mi, kırmızı başlıklı mı yoksa kül kedisi mi? Hadi başlayalım. Harika gidiyorsun kırmızı başlıklı. Bu iyi gizlenmişti, iyi buldun.
Hmm.
Alice, kırmızı başlıklı az önce buradaydı ve tüm yumurtaları aldı. Vay kül kedisi, tek seferde iki tane buldun. Buradaki tüm yumurtaları kül kedisi almış. Şuna bak. Yumurtaya benziyor. Bir limon mu? Alice bak, şanslısın.
Hmm.
Diğerini al.
Oh.
Kırmızı başlıklı ve kül kedisi kazandı. Alice üzgün kızlar, yumurta bulamadı. Kızlar bir şey mi planlıyorsunuz? Bir Paskalya yumurtası. Alice git al. Bak, bir diğeri. Ah, anlıyorum. Kendi yumurtalarından bazılarını sakladın. Şimdi onları yeme zamanı. Demek limondan kurtulamadın ha? Bunlar guluk guluk için mi küçük deniz kızı? Akvaryum o masanın üstünde değil miydi? Ah hayır. Robin guluk gulugu almış. Onu kurtarmak zorundasın. Guluk gulugu kurtar görevi başladı. Daha dikkatli olman gerek. Tıpkı bir casus gibi. Çok havalı. Dikkat et küçük deniz kızı. Hmm. Gittiğine göre acele etmelisin. Başka bir şey denemelisin. Hadi guluk guluk. Hayır, o küçük deniz kızına ait. Bu senin evcil balığın mı Robin? Aa, Robin sadece onun için bir arkadaş istiyordu. Ne kadar tatlı. Ha? Hı? Yolculuktan önce tuvalete gitmeyi unuttun mu prens? Hmm. Ha? Kırmızı başlıklı kızla futbol oynamaya hazır mısınız? Belki de önce tuvalete gitmelisin. Uh-oh. Ha? Prens nereye gitti?
Bunun iyi bir fikir olduğundan emin misin Prens? Sonunda. Oo. Ah hayır, hamam böceği. Prens, tuvalet temizlemeyi biliyor musun? Neden bu kadar uzun sürdü? Ne güzel. Beast ve Alice için Pamuk Prenses kekler pişirmiş. Anlaşılan robot Pamuk Prenses'in pastasını tercih ettiler. Pamuk Prenses arkadaşlarının dikkatini çekmeye kararlı. Görünüşe göre hiçbir şey Popit'i yenemez Pamuk Prenses.
Onlara yardım etmeyecek misin Pamuk Prenses? Bu kötü koku nereden geliyor uyuyan güzel? Aa, kurt kir içinde. Banyo yapma zamanı. Görünüşe göre kurt istemiyor. Kurt nereye gitti? Uyuyan güzelden kaçmaya mı çalışıyorsun? Uh-oh. Kurt, küvete girmen gerek. İyi fikir. Oyuncaklar banyo yapmayı çok daha eğlenceli hale getirir. Neden bu kadar uzun sürdü? Banyo yapmak o kadar da korkutucu değil, değil mi Kurt? Yeni bir görünüm denemeyi mi düşünüyorsunuz çocuklar? Vay Rapunzel! Gökkuşağı saçları. Çekici. Bence Alice ve Prens tıpkı senin gibi görünmek istiyor. Rapunzel'in kuaför salonuna hoş geldiniz. Makyajınız için hazır mısınız? Saçı iyi bir yıkamak gibisi yoktur. Endişelenme Prens. Sadece biraz düzeltecek.
Harika görüneceksiniz çocuklar. Vay! Bu saçlarınızı kısa sürede kurutur. Hay aksi. Biraz gökkuşağı saçı yapma zamanı. Sadece son bir dokunuş. Sihir. Ah hayır. Onlar kel oldu. Pekala, o zaman sana da gökkuşağı saçı yok. Parkta olmak için ne güzel bir gün. Gerçekten bir buluşma için mükemmel bir yer. Ve Beast'le Belle birbirlerine çok benziyorlar. Hediyeler getirmişler. Ne kadar romantik. Aa hayır. Parmağını incittin. Ama neyse ki Doktor Pamuk Prenses bugün görev başında. Sakin ol Beast. Göster bakalım parmağını doktora.
Hmm. Hmm.
Evet doktor, bu klasik bir durum. Dikenli parmak. Geri dön Beast. Bu sadece makas, yara bandını kesmek için. Ah, tam bir bebek. Fazla uzağa gitmiş olamaz. Oh. Harika fikir Belle. Bunlar onun en sevdiği kurabiyeler. Gördün mü? O kadar da kötü değildi değil mi? Doktor Pamuk Prenses'e teşekkürler.